Yemin dizisinin yeni bölümünde Emir Feride'ye kötü davranmaya devam edecek. Çünkü Emir bebekle ilgilenen Feride'den ilk zamanlarda hiç hoşlanmayacak. Emir'in artık bir karar vermesi gerekiyor. Ya bebeğine babalık yapacak ya da eski hayatına dönüp pişmanlık yaşayacak. Feride'nin de desteğiyle Emir hayatına yeni bir başlangıç yapacak ve bebeğine babalık yapacak. Hatta Emir bebeğine babalık yapmadığı günler için de kendi kendine pişmanlık duyacak. Ayrıca Feride'nin bebeğe gözü gibi baktığını gördükçe Feride'den etkilenecek. Emir ve Feride arasında güçlü bir aşk doğacak. Feride'nin karşılaşacağı bazı sorunlar doğacak. Fakat Emir Feride'yi koruyacak ve onu asla yalnız bırakmayacak. Cavidan'ın Feride'yi konağa gönderdiği bir süreliğine ortalığa çıkmayacak. Bu sırrı öğrenen Hikmet Bey Feride'yi yalnız bırakmayacak. Çünkü Feride'nin ne kadar iyi biri olduğunu görecek ve devamlı Feride'nin yanında olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.